7500 kişinin istihdam edildiği Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde mobil ekipler tarafından çalışanların aşılanmasına başlandı. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde aşılama çalışmalarına başlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yerinde aşı uygulamasının başlayacağını açıklamasının ardından Elazığ'da da Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan personeller İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı mobil ekipler tarafından aşılanmasına başlandı. Sabah saat 9'da başlayan aşı uygulamasının her gün akşam 17'ye kadar devam edeceği, günlük 750 personelin aşılamasının planlandığı aktarıldı. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk, Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir uygulama yapmasının çok isabetli bir durum olduğunu söyledi.
Bir kere Sağlık Bakanlığımızın bu şekilde bir uygulamaya girmesi çok isabetli bir olay olmuş. Çünkü organize sanayilerde, sanayi kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımız, çalışanlarımızın bizzat olarak sağlık teşkilatlarına gidip grup grup gidip oradan aşı olup gelmesi gerçekten belki daha uzun bir süre alacaktı. Veyahut bu kadar randımanlı olmayacaktı. Burada gördüğünüz gibi organize sanayinin burada ayarı tahsis etmiş olduğu konferans salonundaki bu alanda gerçekten Sağlık Bakanlığımızın ve sağlık çalışanlarımızın büyük gayret ve destekleriyle Sayın İl Müdürümüzün de bu konudaki gayret destek yapmış olduğumuz görüşmelere bir organizasyon yapıldı. Bu organizasyonda bizim bütün sanayi kuruluşlarımıza bildirildi ve oradan grup grup bir program dahilinde geliyorlar.
Öztürk aşılamada büyük bir yoğunluğun yaşandığını aktardı.
Büyük bir yoğunluklu olarak çalışanlarımızın kendi istekleriyle bir başlangıç yapıldı. Bu yapılan başlangıçta da ciddi olarak bir yoğunluk oluyor. İnşallah kısa zamanda Elazığ organize sanayisinde çalışan işletmelerimizdeki bütün personellerimizin büyük oranı, tahminim %90-95'in üzerinde aşılanma işlemleri gerçekleşmiş olacaktır. Bu birinci farz tabii. Bu ikinci farzda da aynı uygulama yapıldığı takdirde daha düzenli olacak. İkinci aşamada tarih aynı tarihlere geleceği için burada yine yapılan bu başarılı çalışmalarla organize sanayi, Türkiye genelinde böyle bir uygulamanın olması organize sanayilerde çalışanlar için çok büyük bir rahatlık ve hizmet.
Gönüllü olarak yerinde aşı uygulamasından faydalanan işçiler de böyle bir imkan tanınmasından dolayı teşekkür etti.
Organize sanayi bölgesinde çalışıyorum. Yerinde aşı uygulaması kapsamında organize sanayi bölgesinde aşı yapılması, aşılama hızının artması bakımından çok önemli bir gelişme. Aşılama ne kadar hızlı bir şekilde biterse virüs de o kadar çabuk bir şekilde biter. Herkesi aşı olmaya davet ediyorum.
Yerinde aşı olduğum için mutluyum yani. İş yerinde hep çalışıp hem aşı olmak güzel bir şey, güzel bir duygu. Çalıştığımız için gelip aşı olmayı mesela düşünmüyorduk. Sağlık ekipleri buraya gelip aşı yaptılar. Çok mutluyuz.